Söylemek istediklerim şunlar. E, güzel bir mücadele geçti. Tempoluydu. Güzel antrenman e, niteliğinde. E, güzel mücadele ettik. Rakip de güzel mücadele etti. Ama rakip e, bir tık bizim aramızdan düşüktü. Biz tam kadro gelmedik zaten ama e, yine zevk aldık maçtan. İki takımın da ayağına sağlık diyorum. Rakip takıma da e, özgüveninden dolayı tebrik ediyorum. Rakip takımı da ilk maçları mıymış neymiş artık. E, ilerleyen maçlarda daha iyi olacaklardı. Bir de değinmek istediğim bir konu var. Bir arkadaşımız var. İsmini öğrendim. Yiğit'ti ismi. C K Y Moto'dan. Gelmiş buraya üç dört kişi diziliyorlar. Bir, bir kişi röportaj yapıyorum. dört kişi geliyorlar. dört kişi yaptığım bir röportajın cevabını veremiyorlar. O bağırıyor, o bağırıyor, o parmak kaldırıyor. Röportajlarını izledim. Sondaki adam konuşamıyor bile. O giriyor araya, o giriyor. Ne konuştuklarını anlamıyorum. Ama benim konuştuklarıma cevap versinler. Ben şimdi şöyle bir şey söylüyorum. beş milyar LÖSEV'e bağışlayacaklarmış. Ben kendine beş milyar bağışlayayım. Kendine biraz iç giyim alsın. Havalar sıcak. Pamuklu iç giyim alsın, giysin güzel güzel. Ben kendine beş milyar hibe edeyim. LÖSEV'e de yine hibe ederiz. Şöyle bir şey söylüyorum. Biz buradayız. Kendine on kere maç teklif ettim. Kendi geri vites attı. Buradan herkese de söylüyorum. C K Y Moto'yla maç istiyorum. İstediği gün, istediği saat, istediği meblağa maç istiyorum. Buradan baha hu hu bak Ali kardeşimiz var orada. Ali kardeşimiz de çıkıyor yeni yetmeler falan filan. Ali'yi joker olarak kullanıyorlar. Kimle çıksam rakibim Ali. Kaç takımla maç ettiysem <laughs> rakibim Ali. Ali kardeşimi de seviyorum. Buradan öpüyorum. Yiğit kardeşime de buradan selam söylüyorum. beş milyar değil. Ne istiyorsan ben buraya koyuyorum. İstediğin gün, istediğin saatte maç alıyorum. Senden on kere maç istedim. İşim vardı, yağın yattım vardı, yağın yattı, çamura battı istemiyorum. Seni istiyorum Yiğit buraya. <laughs> Ama sen de gel sahaya.
Peki Gürkan. Ama zaten ligimizde e, parayla maç yapılmıyor.
Ayağınıza sağlık. Yok, biz kendi aramızda bağış yapacağız. Bir de ben ayrıyeten kardeşime beş bin lira maaş yapacağım. İç giyim alışverişi yapacakmış. Ondan dolayı.
Peki Ulaşcan, sana bırakalım sözü. Sen de çok performans olarak çok iyiydin bugün.
Ben de buradan
İyi goller ve şık asistlerle maçı süsledin. Neler söylemek istersin?
ben de buradan rakibi tebrik ediyorum. Rakip iyi oynadı, iyi niyetliydi. Biz de gerekeni yaptık. Ben burada on beş yıllık futbol hayatımda halı sahada yenilmemişim. Benim oynadığım takım hiçbir zaman kaybetmez. Ben yokken hasbelkader bir maç kazanmışlar. Ben varken gelsinler de kazansınlar. Hodri meydan.
Biz bekliyoruz. Buradan bütün Rakipbul ailesine de sesleniyoruz. C K Y Moto'yla maç istiyoruz. Neyi ne istiyorsa.
Peki, tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Önümüzdeki maçlar için başarılar.